Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte sonbaharı anımsatan hem şık hem de çok lezzetli, yapılışı oldukça kolay çikolatalı yaprak kurabiye yapacağız. Dilerseniz yapılışına geçelim. İlk olarak oda sıcaklığındaki yüz elli gram tereyağın üzerine yarım su bardağı sıvıyağ, bir adet oda sıcaklığında yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı mısır nişastası ekleyelim. Dilerseniz mısır nişastası yerine buğday nişastası, tereyağı yerine ise margarin kullanabilirsiniz. Malzemelerimizi bir spatula ile krema kıvamına gelene dek karıştıralım. Üzerine bir çay kaşığı kabartma tozu ve dört su bardağı elenmiş unun yarısını alalım. Hamurumuz katılaşıncaya kadar spatula ile karıştıralım. Ardından kalan unumuzu da ilave edelim. Spatulamızı temizleyip içerisinden çıkaralım ve elimizle yoğurmaya başlayalım. Unumuzu birden ekleyip hamurumuzu sertleştirmeyelim. Hamurumuz sertleşirse kurabiyelerimiz taş gibi olur. Her zaman söylediğim gibi un miktarı yumurtanın büyüklüğüne ve unun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden unumuzu azar azar ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alalım ve silindir şeklini verelim. Bütün hamurumuzu bu şekilde hazırlarsak kurabiyelerimizi daha kolay şekillendirebiliriz. Bu arada videomu hangi ülke ve şehirden izlediğinizi yorumlara yazarsanız beni kimler ve nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Bir yemek kaşığını bu şekilde bir buzdolabı poşetine veya streç filmine saralım. Hazırladığımız bezelerimizden bir tane alıp kaşığın iç tarafına yerleştirelim ve parmağımızla bastırarak yaprak şeklini verelim. Bir bıçak ile önce ortasına bir çizik atalım, sonra kenarlarından çizikler atarak kurabiyelerimizi şekillendirelim. Pişirme kağıdı serili fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde dizelim.
Kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız yüz yetmiş beş derece fansız fırında on dakika pişirelim. Pişirme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. Sizler kurabiyelerinizin altları kızarıp üzerleri beyaz kalacak şekilde fırından alabilirsiniz. Pişen kurabiyelerimizi fırından alalım ve soğumaya bırakalım. Kalan kurabiyelerimizi de aynı şekilde hazırlayıp pişirelim. Ardından iki paket sütlü çikolatayı benmari usulü eritelim. Soğuyan kurabiyelerimizin yarısını çikolataya batıralım ve tekrar tepsiye dizelim. Ben kurabiyelerimin üzerine toz fıstık serptim. Sizler ceviz veya fındık da serpebilirsiniz. Kurabiyelerimizin üzerlerindeki çikolatanın sertleşmesi için buzdolabında dinlendirelim. Kurabiyelerimizin çikolataları sertleştikten sonra bir tabağa alalım ve servis edelim. Bu kurabiyeler hem çok şık hem de çok lezzetli oluyor. Bir tarifin daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni videolar paylaşabilmem için bu videoyu beğenip yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.